Sistemi özetleyeyim isterseniz size. Sistem üç ayaktan oluşuyor. Bunun ayağının bir tarafını tedarikçiler oluşturuyor. Tedarikçiler neden geliyor buraya? Lütfen elime bakın. Tedarikçiler daha çok ürün satmak, daha çok müşteriye ulaşmak ve daha çok kazanç elde etmek istiyor. Elinde ürünü ve hizmeti olan kişiler, firmalar bunlar. Onları bir havuzda toplamış vaziyetteyiz, bir kanatta. Diğer kanatta kimler yer alıyor arkadaşlar? Sizin gibi e-ticaret yapmak isteyen kişiler. Bu kişilerin ortak problemi ne? Bu kişilerin ürünü yok. Ürüne sermaye bağlayacak büyük paraları yok. Veya varsa bile riske girmek istemiyorlar. Bazısı ek iş olarak yapmak istiyor, bazısı tam zamanlı olarak iş yapmak istiyor. Buna bir yönetim, personel vesaire ayırma durumu yok. Ve çoğunun da şirketi yok. Biz de diyoruz ki sen bunların hiçbirini dert etmene gerek yok. Burada sadece gel tek bir ödemeyle bir mağaza satın al, anahtar teslim, içinde ürünler de dahil, biz seni bir günde kendi mağazandan e-ticarete başlatıyoruz. Peki ürün ve tedarikçiler nerede? İşte burada hazır. Seni bekliyor. Sen sadece mağazanı alacaksın. İşte tam ortasında ikisini birleştiren yapıya da mağazan olsun diyoruz biz. Ve e-ticaret yapmanın en kolay yolu arkadaşlar. Hani fuarda da sordular. Mağazan olsunun en önemli özelliğini ne olarak tanımlarsınız diye tek kelimeyle söyledim. E-ticaret yapmanın en kolay yolu.